Bugün ülkemizin en değerli fotoğraf sanatçılarından biriyle, çok sevdiğimiz Murat Germen'le birlikteyiz. Evet, Murat Germen'le daha önce Mardin'de buluştuk, İstanbul'da buluştuk, kişisel sergilerinde buluştuk ama bu kez Masal adlı kişisel sergisi için Bomontiada'dayız. Evet Murat Bey, Masal'la karşımızdasınız bu kez. Yine etkileyici bir sergi. Ben böyle kısacık bir göz gezdirdim.
Teşekkür ederim.
Farklı teknikler var. Fotoğraf ama farklı bir fotoğraf sergisiyle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Siz masalı nasıl anlatırsınız?
Şöyle, öncelikle belki bu fotoğraf konusuyla başlayayım. Benim yaptığım işlerin önemli bölümünde bu fotoğrafın bu gerçekçi bilgi aktarımından beslenen görsellikler söz konusu oluyor. Yani hala fotoğraf olarak onu görebiliyorsunuz. Burada artık kaynak bilgi fotoğraf ama son ürün fotoğraf değil artık. Fotoğraftan koptuk burada. Ve somut bir bilgi olarak başlıyoruz fotoğrafa ama daha sonra soyut bir bilgi, bir dijital dosya ortaya çıkıyor ve bu da aslında benim Masal adlı sergide anlatmaya çalıştığım bilginin bize ulaşırken nasıl değiştiği, yani bu tarih yazımından tutun, şimdiki güncel işte haber aktarımlarına, güncel bilgilerin aktarılmasına kadar bilgi bize ulaşana kadar çok bir sürü filtreden geçiyor. Ve bu filtreler bazen özellikle amaçlanmış filtreler olabilir, siyasi veya başka nedenlerle amaçlanmış ya da sadece unutmaktan bile kaynaklanabilir. Yani hani çok daha masumane bir örnek anlatayım. İşte mesela kulaktan kulağa oyunu vardır. Hani bilirsiniz bir insanlar çember olur. Ondan sonra herkes sağına veya soluna işte bir tekrar özgün bilgiye geri dönene kadar birbirlerine fısıldayarak bilgiyi aktarırlar. O bilgi size geri döndüğünde artık bambaşka bir şeye dönüşmüştür. Hani ben böyle bir şey dememiştim ki dersiniz. Burada da kötü bir niyet yok aslında. Sadece insanlar algıladıklarını ve hatırladıklarını aktardıkları için o bilginin içinden bazı şeyleri çıkarırlar. Hatta bazen bazı şeyleri ekleyebilirler.
Ekler.
Ama kötü niyetle değil. Yani dolayısıyla yani kötü niyetle de olsa, iyi niyetle de olsa bilgi bir değişime uğruyor bize gelene kadar ve o anlamda baktığımızda da işte ben hani Gerçek bilgilerin ortada dolaşıma girmesinden daha çok biz bazı masallar dinliyoruz gibi geliyor bana. Ona gönderme yapan bir sergi bu.
Evet. Serginin adını duyunca ve fotoğraflara, daha doğrusu eserlerinize bakınca, evet biz aslında çok uzun zamandır masal dinliyoruz her yerden. Belki burada biraz çuvaldızı kendimize de batırmamız gerekiyor.
Hı.
Herkes kendi yaptığı işle, mesleğinle, biz medya, gazeteciler, sanatçılar, siyasetçiler, sivil toplum önderleri, yani herkesin aslında bu işin içerisinde her vatandaşın bir payı var.
Hı hı.
Bir de post-truth çağında yaşadığımızı da düşünürsek aslında serginiz şu içinde yaşadığımız döneme cuk oturuyor diyebiliriz bence.
Kesinlikle. Hı hı. Yani öyle görüyorsanız hakikaten sevindim. Bir de bu işte Baudrillard'ın ilk ortaya çıkardığı bu bir şeyin simülasyonunu yapıyorsunuz. O şey, yani o nesnenin temsili olarak başka bir şey ortaya çıkarıyorsunuz ve bu temsil artık o derece ileri gidebiliyor ki bazen temsil ettiği şeyin yerine geçebiliyor. Ve yani bu mesela post-truth denilen şey olmadan önce bunun üzerine konuşuyorduk ve bir de Baudrillard bizim için çok değerli bir insan. Çeşitli defalar konuşmalarda, yazılarda falan referans olarak kullandığımız bir kişi. O mesele artık iyice tescillenmiş oldu. Yani şu an itibariyle gerçekten biz birçok şeyi temsili üzerinden okuyoruz, duyuyoruz, biliyoruz, aktarıyoruz. Ama o sırada o temsile kaynak oluşturan şey ne halde, nereye gitti, ne oldu, hala var mı bile falan bilmiyoruz. Yani hani bu temsil şeye kadar bile varıyor. İyice eskilere gidersek, şimdi artık genellikle akıllı telefonlarda kilitli ekran veya ana ekran resmi olarak bulunuyor ama hani sevdiğinizin, özellikle de yakınınızda değilse o sevdiğiniz bir fotoğrafı cüzdanda tutulurdu.
Evet.
Ve böyle o fotoğraf öpülmeye kadar giderdi.
Evet.
Yani o derece o fotoğrafa bir gerçeklik yüklerdiniz aslında. Bu eskiden beri olan bir şey fakat iyice bu iş çok yüksek bir şeye, boyuta çıktı ve yani hakikaten artık sorgulamalıyız. Yani bence bilgi üretimini başkalarından duyduklarımızla değil de mikro ölçekte biz kolektif olarak küçük küçük gruplar halinde biz üretmeliyiz ve biz yaymalıyız diye düşünüyorum.
Evet. Burada ben küçücük bir parantez açmak istiyorum. Bu haber medyası söz konusu olunca yapılan araştırmalara göre, zaten çok uzun yıllardır yapılan araştırmalara göre gerçek haber değil, yalan haber daha hızlı yayılıyor, onlara daha çok inanılıyor ve onlar daha çok ilgi görüyor.
Hı hı.
Onların reytingi, tıklaması ya da tirajı neyse medya ona göre daha fazla oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bu insanın doğasına çok uygun bir şey bir taraftan. Yani öyle bir eğilimimiz var ne yazık ki.
Hı hı. Var var, çok doğru diyorsunuz. Yani diğer yandan hani bu reality show dedikleri şeyler var ya, onların daha çok ilgi çekmesi.
Evet. Aslında reality show'da değil onlar bir taraftan.
Değil, o da değil ayrıca.
<laughs> Kurgulanmış şovlar.
Kesinlikle kurgulanmış oluyor onlar. Veya ne bileyim savaş filmleri, şiddet filmleri falan, bunları böyle neredeyse ağzımızın suyu akarak izlediğimiz oluyor. Yani şey galiba hani güzellik üretmenin belli bir bedeli var. Yani veya iyilik üretmenin çok çaba göstermek zorunda kalıyorsunuz. Kısa vadede iyilik üretilemiyor.
Evet.
Ama kötülük çok kısa vadede üretilebiliyor ve çok kısa vadede tüketilebiliyor.
Maalesef.
Neredeyse artık normalize olacak kadar. Yani kötülükler hele bir de arka arkaya sıra sıra geldiği zaman siz artık yani sıradan bir şey olarak görmeye başlıyorsunuz kötülüğü. Halbuki daha zor, üretmesi daha zor olan ama yaşaması da daha uzun vadeli olan, yani iyilik ve güzellik ürettiğiniz zaman, yani bu da tabii çok klişe bir laf gibi duruyor. İyi tamam da nasıl üreteceğiz bunu falan diye. Yani bir yolunu buluyorsunuz. Herkesin hani düşmanlık ve kötülük dışında üretebileceği bazı şeyler var ve tamamıyla kendi uzmanlık alanları çerçevesinde karar verebilir bir insan. Ben ne yapabilirim bu dünyaya?
Evet.
Hem kendimi iyi hissedebilecek hem de başkalarını iyi hissettirebilecek. Ya bu insan bunu zaten kendi başına bulunca, bunu herkes yaparsa işte bir şekilde kolektif olarak o daha huzurlu bir dünyaya doğru gidebiliriz diye düşünüyorum. Ama işte sizin dediğiniz gibi nedenlerden dolayı ne yazık ki öbürü daha çok tüketime girdiği için bir türlü oralara gelemiyoruz yani.
Maalesef. Evet, ama küçücük adımlar bile çok kıymetli. Hepimizin atacağı küçük adımlar bile çok kıymetli. Onların bir araya geldiğinde, kolektif olduğunda neler yaratabileceğini örneklerle biliyoruz.
Hı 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 hı.
Sergiye tekrar geri dönecek <laughs> olursak, sizin mimari fotoğraflarınız her zaman çok etkileyiciydi zaten. Hani bu alana özellikle altını çiziyoruz. Biz sizi öyle tanıyoruz zaten.
Hı hı hı
Dolayısıyla da burada farklı tekniği de birleştiriyoruz. Mimari üzerinden pek çok şey anlatmaya çalışıyorsunuz eskiden beri.
hı hı
Ben de mimarinin çok önemli olduğunu ve içinde yaşadığımız tüm sorunların kaynağının aslında bozuk mimarimizden kaynaklandığını düşünüyorum zaman zaman.
hı
Hani aslan yattığı yerden belli olurdan tutun da bunu pek çok felsefeciden de örnek verebiliriz.
hı
Hani mimarinin bizim psikolojimizde, toplum psikolojisinde önemiyle ilgili olarak.
hı hı.
O yüzden eserler bu noktada da çok kıymet kazanıyor bence.
Ya şöyle aslında tabii benim bu konularla ilgilenmemin nedeni ben geçenlerde böyle biraz tekrar bu konu üzerine düşündüğümde şöyle bir şey aklıma geldi. Benim en sevdiğim bilim kurgu filmi şu ana kadar galiba açık ara Matrix. Matrix'in ama birinci, iki ve üçü bence tekrardı, gerek yoktu.
İlk filmi.
Ve orada hani bu şey ayrımı var ya, mavi hap, kırmızı hap.
Ve ben Mavi Hap'ın şu anda içinde yaşamakta olduğumuz şehirlere bizi sürüklediğini düşünüyorum. Ben bazen böyle fazla <laughs> abartılı sayabileceğimiz benzetmeler yaparım ki biraz böyle hani sarsmak, provoke etmek için falan. Yani şehirler çok zor yerler haline geldi. Yani bir esaret mekanı gibi. Çünkü aldığınız her, yani daha doğrusu ihtiyacınız olan her hizmet size sunuluyor. Siz üretmiyorsunuz o hizmeti. Ve mesela halbuki kırsalda yaşadığınız zaman en temel iki hizmeti, mesela işte barınma ve gıda edinme falan, bunları zaten otomatik olarak bir şekilde ediniyorsunuz. Bağımlı değilsiniz. Halbuki şehirde her şey ama her şey, her hizmet size sunuluyor ve hep bir bedeli var. Onları ödediğinizi varsayalım. Siz artık bunları yapmaz hale geldiğiniz için de iyice beceriksiz bir hale geliyorsunuz ve hatta bazen eblehleşiyorsunuz. Çünkü insan yapmazsa unutur, unutursa eblehleşir. Ve o yüzden ben bu şehirlerle aslında ilgili bu kadar bu şehirlerin ne mene şeyler olduğunu keşfetmeye çalışıyorum. Onun üzerine bir sürü çalışma yapıyorum, yazılar yazıyorum falan. Şimdi burada biraz yani galiba o da beni biraz yani yorucu bir yer ya kent işte. O da beni biraz yordu herhalde.
Kesinlikle.
Bu seri aslında ne mimari ne fotoğraf falan.
Hı hı.
Bu tamamıyla böyle hani neredeyse belki renkleri, şekilleri itibariyle pop <laughs> diyebileceğimiz kolektif meselelerle ilgilenmek yerine biraz daha şahsi bir seri olarak algılanabilecek ve kendi yerinde duran bir seri.
Evet.
Diğerlerine benzemiyor.
Evet. Ama görünce ister istemez galiba önceki eserlerinizi ya da sizin tarzınızı bildiğimiz için seyircinin algısı direkt öyle bir yorumlamaya gidiyor diye düşünüyorum.
Hı.
En azından hani ben gördüğümde yine öyle bir ilişki kurmaya çalıştı. En azından benim beynim o şekilde.
Hı hı.
Şimdi etkileyici bir sergi. Ekranları başındaki izleyicilerimiz şu anda sergiden detaylar görüyorlar. Ben de size Bomontiada'da ki bu sergiyi izleyicilerin özellikle gezmeleri için yani niye gezsinler diye sormak istiyorum ve bu sergide Murat Bey'in muradı ne diye sormak istiyorum.
Hı hı. Tamam. Şöyle bir kere öncelikle hani bir formatın nasıl olduğunu anlatmamda fayda var.
Hı hı.
Bu sergi iki kanaldan ilerliyor. Bir tanesi artcrowdistanbul.com'da 20 adet dijital eserin, dijital süreçle üretilmiş ve dolayısıyla hala da dijitalliğini sürdüren eserin bir web sayfası üzerinden sanal galeride gezilebilmesi ihtimali ve olasılığı var. Bir de Cue Art Space'in Bomontiada işbirliğiyle yaptığı bu buradaki fiziki sergi var. Onlar da şöyle iyi bir şekilde ayrıştı aslında. Şimdi gene bu Bomontiada'daki sergide gene o dijital dosyalardan fiziki bir çıktı alıp ondan sonra o çıktıları şeritler halinde kesip daha sonra reflektif bir yüzey üzerine çeşitli kombinasyonlarda müdahaleye uğratılarak iliştirilmesi söz konusu. Ve bu da yani fiziki müdahale görmüş eserin fiziki galeride, dijital olarak kalmış eserin de sanal galeride sergilendiği için çok hani iyi oturmuş bir sistem oluyor. Niye gelsinler? Valla şöyle, yani dediğim gibi ben biraz böyle daha neşeli, daha kişisel, daha neşeli bir sergi olarak görüyorum. Daha önceki sergilerime bir şekilde vakit ayırma heyecanı duymuş insanlar varsa burada biraz daha farklı bir şey görecekler. Bir de artık çok kapandık. Önlemlerimizi alarak hayatımıza devam edebiliriz diye düşünüyorum. Vakti olanları bekliyorum o yüzden.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Hem bu bizim en azından bu kapanmanın ardından bu hastalıkla mücadele ederken biraz enerji verecek, keyfimizi yerine getirecek bu güzel sergi için teşekkür ederiz. Hem de bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun vakit ayırdığınız için.
Evet, önümüzdeki günlerde ne yapsak diyorsanız Murat Germen'in bu etkileyici sergisini gezmeyi ihmal etmeyin. Bomontiada'da da Cue Art Space Gallery'de ama online'da da görebilirsiniz. Burada olmayan eserleri o da artcrowdistanbul.com'da.